Merhaba sevgili izleyenler, Teferruat'a hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeni bir gün konuşacaklarımız var. Biraz vaktiniz varsa şöyle bir on beş yirmi dakika kadar şu önemli hususları birlikte bir konuşalım diyorum. Bugün sizi biraz Erdoğan'a maruz bırakacağım. Kusura bakmayın ama mecburum buna. Çünkü Türkiye'de her şeyin gelip düğümlendiği yer orası. Türkiye'yi kör düğüme çeviren, Türkiye'deki her sorunu kör düğüme çeviren bir tek adam söz konusu. Ama tek adam artık tek değil. Böyle çift adama dönüşmüş durumda. Yani bir tür çoklu kişilik bozukluğu var, şizofrenik durumlar var gibime geliyor. Promptersız konuşamıyor. Yaptığı bütün konuşmalar, canlı yayınlar, mitingler, her şey çok yoğun malzeme içeriyor. Eskiden beri hep prompterla konuşuyordu ama şimdi durum biraz daha farklı. O eski halinden eser yok şimdi. Dün canlı yayında birçok konu hakkında konuşmuş. Tabii ki bunlar önceden hazırlanmış sorular var. O soruların dışına asla çıkmayan gazetecimsi varlıklar var ve Erdoğan'ın gazetecilerin arkasına konmuş prompterdan okuduğu cevaplar var. Dikkat ederseniz son zamanlarda çok fazla canlı yayına çıkmaya başladı. Hala güçlüyüm, hala işimin başındayım, hala tek adamım, hala her şey bana bağlı diye tabanını ikna etmeye çalışıyor. Ama neye ikna ediyor bilmiyorum. Dünkü kırdığı potlardan birisi şu: Recep Tayyip Erdoğan Varlık Fonu Başkanı. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli varlıkları, en değerli varlıkları, hani kara gün akçesi olarak saklanacak paralar bile Erdoğan'a bağlanmış durumda. Ve kendisi Varlık Fonu Başkanı dün canlı yayında diyor ki Varlık Fonu Başkanı'nı davet ettim. Varlık Fonu Başkanımla görüştük. Varlık Fonu Başkanıma dedim ki Varlık Fonu Başkanıma bu konuda şöyle şöyle yapmasını söyledim filan diye birisinden bahsediyor. Evet, o kendisi. Yok kendisi orada öyle konu mankeni olarak bulunuyor da başkası mı başkanlık görevini idare ediyor bilmiyoruz. Ama sonuçta biz resmiyete bakmak zorundayız. Cumhurbaşkanı olarak kendisini Varlık Fonu Başkanlığı'na atamıştı. Filmlerde filan muhakkak görmüşsünüzdür. Amerikan yapımı dizilerde de var. Amerikan başkanının akli dengesine dair, bilincine dair en küçük bir şüphe oluştuğunda hemen sağlık raporu isterler. Bağımsız kuruluşlardan başkanlık yapmaya elverişli sağlığı var mı? Bilinci sağlam mı? Ağzından çıkanı kulağı duyuyor mu? Ağzıyla beyni arasındaki irtibat devam ediyor mu? Beyni görevini yapmaya devam ediyor mu filan diye, biraz abartıyorum tabii ki ama bu şekilde rapor isterler. Ve şu an karşımızda gerçekten bu durumda bir adam var. Son zamanlarda şöyle cümleleri de çok sık kurmaya başladı. Başınıza tercümanım kadar taş düşsün demiş. Böyle sitemkar sitemkar bir tavırları var. Böyle alıngan, kırılgan tavırları var son zamanlarda, dikkat ediyor musunuz? Tercüman, bahsettiği tercüman iki tane var biliyorsunuz. Birisi Biden'la görüşmesinde yanında oturan Merve Kavakçı'nın kızı. Hiçbir resmi görevi yok. Hiçbir diplomatik görevi yok. Tecrübesi yok. Diplomasi dilinden anlamıyor. Sadece İngilizce konuşabildiği için yanına oturtulmuş. Ve hepimiz doğal olarak iyi de birader ne işi var bu kızın senin yanında? Senin devletin resmi tercümanları yok mu? Sürekli seninle gelen, uluslararası toplantılara gelen, resmi görüşmelerde sana eşlik eden. Sonuçta tek bir cümle bile kuramıyorsun İngilizce. Karşındaki adamın sana ne dediğini anlayacak, diplomatik bir şekilde bunu anlayacak. Sana düzgün çevirecek. Senin kurduğun abuk subuk Türkçe cümleleri diplomatik bir şekilde karşıya İngilizce olarak gönderecek. E yanına Merve Kavakçı'nın kızını almış. O zaman aklımıza şu geliyor. Sen bu tercümanı oraya Biden'la yaptığınız pazarlık hiçbir yerde duyulmasın, devletin resmi kayıtlarına da geçmesin diye mi aldın diye bir soru var. Bu soruyu sormak en doğal hakkımız. Amerikan Büyükelçiliği bu arada Biden'la Erdoğan arasında Afgan mültecilere yönelik herhangi bir pazarlık yapılmamıştır diye bir açıklama yaptı. Kusura bakmayın ama siz bu şüpheyi kendiniz oluşturdunuz. İkinci tercümanı da görmüşsünüzdür. Mustafa Kemal Atatürk'ün adı geçiyor ama orayı söylemiyor. Direkt mevzuyu Erdoğan'a bağlıyor. Bu da başka bir tercüman meselesiydi. Ama söylenecek tek şey var. Dervişin fikri neyse zikri de oymuş. Erdoğan devam etmiş. Aşı konusunda da konuşmuş. üç doz aşı olmuş bir birey olarak tüm vatandaşlarımı aşılarını derhal olmaya davet ediyorum demiş. üç doz aşı olmuş sevgili izleyenler. İlk iki dozu tabii ki Çin aşısı olmadı. Türkiye'de herkese Çin aşısı vurulurken yüzde elli filan koruyan Çin aşısı vurulurken Türkiye'de herkese, sağlık çalışanlarına Çin aşısı vurulurken Erdoğan ve adamlarına Almanya'dan özel siparişle getirilen BioNTech aşıları vuruldu. Bu da herkesin bildiği bir sır. Üçüncü dozu da yine BioNTech vuruluyorlar. Yeter ki tek adama bir şey olmasın. Her şeyi ona dayamış durumdalar. Her şeyi, bütün binanın direklerini, kalaslarını, çatılarını, iskeletini ona dayamış durumdalar. O yüzden ona bir şey olmasın diye özel bir hassasiyet gösteriyorlar. Yangın bölgesine gittiğinde gariban köylülerin hepsine aynı maskenin takıldığını gördünüz değil mi? Türkiye'de değil üçüncü doz, dördüncü doz da vurulmak zorunda kalacak birçok insan. Yani Çin aşısı olanlar hiç aşı olmamış gibi kabul edilecekler. Böyle acayip bir durum var. Erdoğan'ın bir derdi de sosyal medyayla sevgili izleyenler. Ben uzun zamandır buna vurgu yapıyorum. Bugün yarın bir şekilde sosyal medyada çok ciddi bir şekilde alan daraltacaklar. Meclisin açılmasıyla birlikte Avrupa'dakine benzer bir sosyal medya düzenlemesini süratle gündeme getirerek bu alandaki kirliliğin de önüne geçmekte kararlıyız demiş. Şimdi Avrupa'yı referans alıyormuş gibi bir şey yapıyor. Alakası bile yok. Avrupa'da bir siyasetçinin, öyle devlet başkanından falan bahsetmiyorum ama küçük bir ilçedeki bir belediye başkanının yaptığı bir usulsüzlük, yolsuzluk zaten gazetelerde, televizyonlarda, devletin resmi televizyonunda, resmi kanalında haber yapılıyor. Devlet başkanı devletin resmi kanalında eleştirilebiliyor. Sosyal medya ne ki? Erdoğan'ın derdi sosyal medyadaki gerçekten zararlı bir şeyleri engellemek değil. Susturamadığı, kıstıramadığı, bastıramadığı bir tek orası kaldı. Yolsuzluklar, hırsızlıklar, memlekete yapılan, insanlara yapılan kötülükler, Sosyal medya sayesinde duyuluyor ya, onu engellemeye çalışıyor. E bunu zaten siz de biliyorsunuz. Devlet en çok da zor zamanlarında, kötü günlerinde vatandaşının yanında olmak, yaralarını sarmak için vardır. Evet vardır, doğru cümle. Gerçekten güzel cümle. Ama siz bunun gereğini yerine getirmiyorsunuz. İnsanların kafasına çay fırlatıyorsunuz. Ve sevgili izleyenler, bilmiyorum dünya daha ne kadar durur. Biz ne kadar yaşarız. Ama şu çay fırlatma olayı var ya, uzun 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 zamanlar konuşulacak. Çok uzun yıllar konuşulacak. Buna şahit olmayanlar buna inanamayacaklar. Bu kadar koptular gerçekten. Kayışı kopardılar, halktan koptular, gerçeklerden koptular, koptular gidiyorlar. Ve Erdoğan'ın Taliban aşkı devam ediyor sevgili izleyenler. Taliban yöneticilerinin yaptığı itidalli ve ılımlı açıklamaları memnuniyetle karşılıyoruz demiş. Bu konuda çok şey söylendi, çok şey yazıldı. Yani diyebileceğim, üzerine ekleyebileceğim bir şey yok. Ben sadece Erdoğan ve Taliban arasında kıyafet farkı olduğunu söylüyorum. Erdoğan, Taliban'ın takım elbiseli hali, ekose ceketli hali. Erdoğan imkanını bulsa, ortamı uygun hale getirse Taliban'ın yaptığı birçok şeyi yapmak ister. Taliban imkanı olsa, ortam uygun olsa Erdoğan'ın yaptığı birçok şeyi yapmak ister. İkisinin de birbirine örnek olduğu durumlar yok değil, var. İşte örnek sevgili izleyenler. Taliban C N N ekibine saldırdı. Siviller için dayanılmaz bir durum. Bu fotoğrafta gördüğünüz muhabir kadın normalde kapalı bir kadın değil biliyorsunuz. Taliban rejimi geldikten sonra mecburen kapalı bir şekilde canlı bağlantılar yapıyor. Kapalı bir şekilde haberler sunuyor. Afganistan'dan gelişmeleri aktarıyor C N N üzerinden bütün dünyaya. Bu kıyafeti bile ikna edemiyor Taliban'ı. Buna bile saldırıyorlar. Aslında dertleri kadının kıyafeti, erkeğin kıyafeti falan değil. Dertleri farklı bir ses duyulmasın. Farklı bir renk girmesin. Işık girmesin. Bütün delikleri, gördüğümüz her yeri sıvayalım. Betonla, çamurla sıvayalım. İnsanlar bizim oluşturduğumuz karanlığa mahkum olsunlar. Sonra bizim yakacağımız ampulü güneş zannetsinler. Bize muhtaç olsunlar, mecbur olsunlar diye. Bakın başka bir örnek. Kabil'de reklam panolarında ve vitrinlerde yer alan kadın fotoğrafları kaldırılıyor ya da üzeri boyanıyor. Ne kadar sembolik değil mi? Gerçekten şu an Afganistan'da kadınların ne hissettiğini, nasıl korkular yaşadığını bizim anlamamız mümkün değil. Bu konuda duyabileceğimiz en kötü haberleri duyduk aslında. Kadınlar Taliban kendilerine dokunamasın diye intihar ediyor haberleri geliyor Afganistan'dan. Bunun dehşetini anlatabilecek kelimem yok sevgili izleyenler. Ama gelin görün ki Türkiye'de Taliban'la karşılıklı aşk yaşayan belki milyonlarca insan yaşıyor. Hollandalılardan bizi de yanlarına götürmelerini o kadar çok istedik ki. Meslektaşlarım ve ben çok korkuyoruz. Hollanda'nın Kabil Büyükelçiliği personelinin yerel çalışanlara haber vermeden binayı terk ettiği ortaya çıktı.
Gerçekten büyük utanç. Alman Cumhurbaşkanı demişti ya Steinmeier, Kabil'deki görüntüler Batı için utanç kaynağı diye. Gerçekten çok büyük utanç kaynağı. Tamam, tek seferde milyonları kurtaramazsınız. Ama orada uzun süre birlikte mesai yaptığınız çalışma arkadaşlarınız var. Size tercümanlık yapmış, size mihmandarlık yapmış, size yol göstermiş. Hiç olmazsa bu insanları, bu insanların çocuklarını, o ailelerin kadınlarını, kızlarını kurtarın. Sonuçta sizin uçaklarınız bir şekilde kalkacak ve ülkenize gidecek. O kadar insanı bile almıyorsanız, biliyorsunuz Almanya'nın yüz elli kişilik kurtarma uçağına yedi kişi bindiğini konuşmuştuk. Şimdi Türkiye'deki Taliban zihniyetine dair çok önemli bir emareden bahsedeceğiz sevgili izleyenler. Adalet Bakanlığı, Boğaziçi Üniversitesi'nde Kabe görselinin yere serildiği gerekçesiyle yapılan tutuklamalarla ilgili Anayasa Mahkemesi'ne verdiği cevapta eşcinselliğin İslam dininde haram kabul edildiğini belirtti. Tutuklama kararının hukuka uygun olduğunu savundu. Çok uzaklara gitmeden A K P'li bir milletvekilinin on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluk dosyaları ortaya çıktıktan sonra kurduğu cümleyi size hatırlatacağım. Ne diyordu? Ya bizim günah işleme özgürlüğümüz yok mu? Bizim günah işleme özgürlüğümüze müdahale ediyorlar diyordu. Adalet Bakanlığı'nın böyle bir cümle, böyle bir ifade, böyle bir ibare kullanmaya hakkı yok. Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunları, yasaları açıktır. Dinin kurallarına göre, dinin haramına, helaline, yasağına göre hareket edecek olursak A K P'liler dinin kaç tane yasağını çiğnediler? O kadar çok halt yiyorlar ki hırsızlığın haram olmadığını mı düşünüyorlar? Yolsuzluğun haram olmadığını mı düşünüyorlar? Kul hakkı yemenin haram olmadığını mı düşünüyorlar? Uyuşturucu ticaretinin haram olmadığını mı düşünüyorlar? Amacım böyle bir kıyas yapmak değil. Sadece şunu söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunları açıktır. Yasaları bellidir. Kanunda ne yazdığı bellidir. Buna göre hareket etmek zorunda. Ama düşünün, Adalet Bakanlığı'nın yazdığı ifade bu. Yani ortada şöyle bir şey var. Ne ellerindeki anayasaya tam olarak uyuyorlar, işlerine geldiği gibi yontuyorlar, eğiyorlar, büküyorlar, anayasayı işlevsiz hale getiriyorlar. Ne de güya inandıklarını iddia ettikleri dinin haramına helaline uyuyorlar. Orada da bir kitap var, orada da bir kitap var. Orada da kurallar var, burada da kurallar var. Ama sizin kurallara uymaya niyetiniz yoksa, sizin niyetiniz insanlara zulmetmek, sizin gibi olmayanlara hayat hakkı tanımamaksa, A K P'li Kurtulmuş altmış iki kişinin öldüğü Bozkurt'ta sel felaketi siyaset dışı bir şey. Türkiye yaraları sarmak konumunda çok başarılı bir sınav vermiştir diyor. Sel felaketinin, orman yangınının, depremin, doğal afetlerin siyaset dışı bir şey olduğunu biz biliyoruz. Ama sizin gibi siyasetçiler eliyle felaketlerin boyutu büyütülüyor. Felaketlerin verdiği zarar artırılıyor. İnsanlara bunun üzerine bir de zulmediliyor. Kafalarına bir de çay atılıyorsa, sizin verdiğiniz imar izinleriyle dere yataklarına şehirler yapılıyorsa, sizin rant sevdanızdan, sizin haram sevdanızdan, Türkiye'nin en güzel, en değerli yerleri, çevresi, doğası, ormanları, denizi, kıyısı, yaylaları katlediliyorsa kusura bakmayın ama ağzınızın üstüne kürekle vurulası insanlarsınız. Şehit tabutuna kol dayayıp siyaset yapan herifler hangi konuda siyaset yapılıp hangi konuda siyaset yapılmayacağını bize öğretmeye çalışıyorlar. Şehit annesini oğlu öldükten bir gün sonra mitinge bağlayıp üstelik koronavirüs varken koronavirüs tedbirlerine rağmen binlerce insanla miting yapıp bir gün önce çocuğu ölmüş anneyi canlı olarak mitinge bağlayan haysiyetsiz, ahlaksız herifler insanlara hangi konuda siyaset yapıp hangi konuda siyaset yapmamaları gerektiğini söylüyorlar. Yüzsüzlük bir karaktere dönüşünce ortaya böyle bir malzeme çıkıyor sevgili izleyenler. Şimdi sel felaketi siyaset dışı bir konuymuş. Buyurun, eski bir bakanın hikayesi sevgili izleyenler. İmar barışından usulüne aykırı yararlanan eski bakan Faruk Çelik'in dağ evi için yıkım kararı çıktı. İmar barışı dedikleri şey var ya, barış kelimesinin geçtiği en anlamsız, en saçma isim tamlaması. İmar barışı ne demek ya? Siz diyorsunuz ki insanlara, ya boş verin siz kanuna aykırı, kitaba aykırı binanızı yapın, villanızı yapın, apartmanınızı dikin. Bir süre sonra zaten imar barışı çıkacak. Seçim yaklaştığında A K P çıkarır bir imar barışı. Siz de gidersiniz, paranızı ödersiniz ve bina artık ruhsatlı hale gelir. Oh gel keyfim gel. Varlık barışı ne? Ya parayı nasıl kazandığın önemli değil. Bizim şu an sıcak paraya ihtiyacımız var. Getir, uyuşturucu ticaretinden olur, kara para olur, hırsızlık olur, fark etmez. Sen yeter ki getir ya. Biz onu hallederiz diyor. Ve bunu yapan kim? Bakan. Sevgili izleyenler, Faruk Çelik. İmar barışı zaten saçma bir şey. Üstüne beyefendi bir de bunu usulsüzce uygulamış, dağ evi yaptırmış ve bu dağ evi için yıkım kararı çıkmış. Şimdi bir sel felaketi olduğunda, bir deprem olduğunda, bir doğal afet olduğunda bunu siyasi olarak tartışmamamız gerekiyor. E afet sizsiniz, felaket sizsiniz, sel sizsiniz. Ya ülkenin üzerine yıkılan enkaz sizsiniz. Ve yirmi sekiz Şubat davasında generaller tutuklanıp cezaevine gönderilmeye başlanmış sevgili izleyenler. on dört isim cezaevine gönderiliyor yirmi sekiz Şubat dönemindeki suçlarından dolayı. Pek söyleyen olmayacaktır ama ben içimden geçeni söyleyeyim. yirmi sekiz Şubat'ın darbesini yemiş bir insan olarak İmam Hatip öğrencisiydim o zamanlar. yirmi sekiz Şubatçıların çıkardığı o katsayı engeli vesaire falan filan hayatına müdahale edilmiş insanlardan birisiyim. Geldiğim noktada aradan uzun zaman geçti. Bu insanların içinde sağlık durumu elverişsiz olan, yaşından dolayı, sağlık durumundan dolayı cezaevine girmemesi gereken insanlar varsa onlara bu hakkı tanımalılar. Bir insan suçlu dahi olsa hakları vardır. Ve birinci öncelik bütün insanlar için yaşam hakkıdır, sağlıktır. Umarım bu generaller için bunu dikkate alan birileri çıkar. Sevgili izleyenler, bugünlük bu kadar. Yarın Türkiye saatiyle yirmi ikide yine burada olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.